Merhaba, Fonlarca'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok heyecan verici bir konuyu konuşacağız. Hem enerji sektörü açısından hem de yatırım fırsatları açısından bence önümüzdeki yılları ciddi şekilde etkileyecek gelişmeleri mercek altına alacağız. 3 Mayıs 2025'te Donald Trump 4 tane başkanlık kararnamesi imzaladı. Yani aslında attığı bu imzalarla Amerika'nın nükleer enerji politikasını baştan aşağı değiştirecek bir sürece start verdi. Hedef çok iddialı. 2050 yılına kadar Amerika'nın nükleer enerji kapasitesini 4 katına çıkarmak. Yani yaklaşık 400 gigawatt seviyesine ulaşmak. Peki neden böyle bir adım atıldı? Aslında cevabı açık. Enerji talebi patlıyor. Özellikle yapay zeka uygulamaları ve veri merkezleri öyle bir enerji tüketiyor ki mevcut altyapı buna yetişemiyor. Temiz, güvenilir ve 7/24 üretim yapabilen nükleer enerji bu açığı kapatacak en güçlü aday. Bugün hem bu kararların sektöre nasıl etki edeceğine bakacağız, hem de yatırımcı gözüyle bundan nasıl faydalanabiliriz sorusunun cevabını arayacağız. Öncelikle bu kararlar sektöre 3 büyük değişim getiriyor diyebiliriz. Birincisi lisanslama süreçleri. Eskiden Amerika'da yeni bir nükleer santral inşa etmek isterseniz 5 hatta 10 yıla varan izin süreçleriyle uğraşıyordunuz. Şimdi bu süre 18 aya indirilecek. Bu yatırımcılar ve şirketler için inanılmaz bir hız. Tabi burada bazı uzmanlar bu kadar hız güvenlik açısından riskli olabilir diye uyarıyor. Ama sonuçta piyasa açısından bakarsak bu sürenin kısalması yeni projelerin önünü ciddi anlamda açıyor. İkincisi teknoloji tarafı. Artık küçük modüler reaktörler yani SMR'lar bir hayal değil gerçeğe dönüşüyor. Daha az yer kaplıyorlar, çok daha hızlı kurulabiliyorlar ve esnek kullanım imkanı sağlıyorlar. Bunun dışında geliştirilmiş 3. nesil reaktörler ve hatta mobil reaktör projeleri devreye alınacak. Yani geleceğin enerjisi sadece devasa santrallerden değil, gerektiğinde taşınabilir sistemlerden de gelebilir. Üçüncüsü yakıt ve tedarik zinciri. Amerika uranyum konusunda hala dışa bağımlı. Rusya ve Kazakistan gibi ülkelerden büyük oranda ithalat yapıyor. Yeni düzenlemeler yerli uranyum üretimini arttırmayı, zenginleştirme tesislerini güçlendirmeyi ve yakıt döngüsünü tamamen içeride tutmayı hedefliyor. Bu hem enerji güvenliği hem de jeopolitik açıdan önemli bir.
Bunlara ek olarak kapatılmış bazı reaktörler yeniden devreye alınacak ve mevcut santrallerde kapasite artışları yapılacak. 2030'a kadar hedeflenen ek kapasite 5 gigawatt civarı. Peki bu kararnamelere piyasalar nasıl tepki verdi dersiniz? Mayıs ayındaki açıklamanın hemen ardından nükleer enerji şirketlerinin hisseleri ve nükleer ETF'ler yükselişe geçti. Birkaç ay sonra Eylül ayında Amerikan Enerji Bakanı Wright'ın yerli uranyum alımlarıyla stratejik rezerv oluşturacağını açıklamasıyla hisseler ve ETF'ler uçuşa geçti. Bu arada anketlere göre halkın da %59'u bu adımı destekliyor. Yani hem politik rüzgar hem de kamuoyu desteği sektörün arkasında. Şimdi gelelim yatırım tarafına. Tamam, nükleer enerji büyüyecek. Peki ama ben bundan nasıl fayda sağlayacağım derseniz cevabı basit. ETF'ler. Şimdi size nükleer enerji ve uranyum temasına yatırım yapan ETF'leri nasıl bulacağınızı göstereceğim. Bunun için TradingView'i kullanacağız. TradingView.com adresine girdikten sonra gelen ekranda ürünler sekmesine gelip önce takipçi sonra da BYF'yi yani borsa yatırım fonlarını seçiyoruz. Gelen ekranda varlık sınıfı olarak hisseyi seçiyoruz. Daha sonra niş başlığı altından nükleer enerjiyi işaretliyoruz. Kaldıraçlı ETF'leri elemek için kaldıraçsız olanı işaretliyoruz. En sonda Avrupa'da satılan ETF'leri elemek için UCITS başlığı altından uyumsuzu seçiyoruz. Böylece 7 adetlik nihai listemize ulaşıyoruz. ETF'lerin karşılaştırmalı olarak getirilerini kıyaslamak için performans sekmesine gelip istediğimiz dönemin getiri karşılaştırmasını büyükten küçüğe ya da tam tersi olacak şekilde işaretliyoruz. Şimdi varlık büyüklüklerine göre en büyükten küçüğe doğru bu ETF'lerin stratejilerini inceleyelim. İlk sırada URA ETF yer alıyor. Bu fon uranyum madenciliği, rafinasyon, keşif ve nükleer bileşen üretimi ile ilgilenen küresel şirketlere yatırım yapıyor. Kısacası doğrudan uranyum endüstrisine odaklanıyor diyebiliriz. İkinci sırada NLR ETF'i. Uranyum madenciliğinden nükleer tesis inşası, mühendisliği, bakımı ve elektrik üretimine kadar nükleer enerji zincirinin tamamını kapsayan bir strateji izliyor. Ayrıca nükleer güç endüstrisine ekipman, teknoloji ve hizmet sağlayan şirketlere de yatırım yapıyor. Üçüncü olarak URNM ETF. Varlıklarının en az %50'sini uranyum madenciliği, keşif, geliştirme ve üretim faaliyetlerine, ayrıca fiziksel uranyum tutan, uranyum royalty geliri elde eden veya madenciliği destekleyen şirketlere ayırıyor. Bu yönüyle uranyum madenciliği odaklı bir fondur ve spot uranyum fiyatına yüksek duyarlılık gösterir. Dördüncü sırada NUKZ ETF'i bulunuyor.
Bu fon sadece uranyum madenciliğine değil, aynı zamanda reaktör inşaatı, enerji üretimi, nükleer hizmet şirketleri ve diğer bağlantılı alanlara da yatırım yapıyor. Amacı nükleer enerji değer zincirinin tamamında yer alan şirketler aracılığıyla sektöre tematik bir yatırım fırsatı sunmak. Beşinci olarak URNJ ETF yer alıyor. Uranyum madenciliği alanında faaliyet gösteren orta, küçük ve mikro ölçekli şirketlere odaklanıyor. Bu sayede yüksek büyüme potansiyeline sahip küçük ölçekli uranyum şirketlerine erişim sağlıyor. Son olarak URAN ETF. Bu da fiziksel uranyum tutmaya odaklanan bir fon. Uranyumun spot fiyat performansını takip eder ve bireysel yatırımcılara doğrudan fiziksel uranyuma yatırım yapma imkanı sunuyor. Ben portföyümde hangisine yer veriyorum? Tercih ettiğim ETF NUKZ, Range Nuclear Renaissance Index ETF'i. Neden NUKZ'u tercih ettim? NUKZ'u diğerlerinden ayıran en önemli özellik sadece uranyum madenciliği veya fiziksel uranyum varlıklarına odaklanmak yerine nükleer enerjinin tüm değer zincirine yayılan daha dengeli ve geniş bir kapsama sahip olması. Bu ETF'i çekici kılan temel unsurları şöyle sıralayabilirim. Nükleer Rönesans temasını yakalamak için portföyünü 4 ana alana yayıyor. 1. Elektrik dağıtım şirketlerine kayda değer bir ağırlık veriyor. Bu diğer bazı ETF'lere göre daha istikrarlı bir yapı sunabilir. Çünkü elektrik üreten ve dağıtan şirketler genellikle daha öngörülebilir nakit akışına sahip oluyorlar. Yeni nesil nükleer teknolojilere yatırım yapan şirketleri içeriyor. Bu da fona büyüme potansiyelinden yararlanma fırsatı sunuyor. Bu şirketlere örnek vermek gerekirse NuScale ve Oklo'yu sayabiliriz. 3. Nükleer santral inşası, altyapı ve bakım hizmetleri sunan şirketleri kapsıyor. Örneğin AI altyapısının inşasına katkıda bulunan Quanta Services buna bir örnek. 4. Geleneksel uranyum madenciliği ve yakıt şirketlerini de bünyesinde barındırıyor. Buna örnek olarak Cameco Corporation'ı gösterebiliriz. Benim yatırım stratejim sadece ham maddeye yani uranyuma değil, aynı zamanda büyüyen bir altyapı, gelişen teknoloji ve elektrik üretim çözümü olarak nükleer enerjinin yükselişine odaklanmak. Bu nedenle NUKZ'un entegre yaklaşımı onu yatırım listeme giren cazip bir seçenek haline. Yalnız burada yatırım tavsiyesi vermediğimi özellikle belirtmek isterim. Amacım portföyümde yer verdiğim bu ETF'i neden seçtiğimi aktarmak. Lütfen kendi araştırmanızı muhakkak. Şimdi toparlayacak olursak, Trump'ın Mayıs 2025'te imzaladığı kararlar Amerika'da nükleer enerjiye yepyeni bir ivme kazandırdı.
Daha hızlı lisans süreçleri, yeni nesil reaktörler, yerli yakıt üretimi, uranyumun stratejik rezerv olarak kabul edilmesi. İşte tüm bunlar sektörün önümüzdeki 10 yılda güçlü bir büyüme potansiyeline sahip olacağını gösteriyor. Yatırımcılar için de bu trende erişmenin en kolay yollarından biri nükleer odaklı ETF'ler. Eğer bu tür küresel trendler ve yatırım fırsatları hakkında daha fazla içerik istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.